Asgari ücret iki bin yirmi üç zam oranını belirleyecek takvimi netleştirmek için geçtiğimiz günlerde Çalışma ve Hazine Bakanı Vedat Bilgin, Türk İş Başkanı Ergün Atalay ve TİSK Başkanı Özgür Burak Akkol ile bir araya geldi. Yaklaşık yirmi milyon çalışanın gözü yeni asgari ücretin ne olacağına çevrilirken, Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantılarının yedi ve on dört Aralık'ta yapılacağı netleşti. Asgari ücrette kırmızı çizgi tepkisi. O güne kadar asgari ücret için her fırsatta rakam söylemeyeceğini dile getiren Türk İş Başkanı Ergün Atalay toplantı sonrası canlı yayında ilk kez rakam telaffuz etti. Atalay, dört kişilik bir ailenin açlık sınırı olarak açıklanan yedi bin yedi yüz seksen beş T L'nin asgari ücret zammında kırmızı çizgileri olduğunu aktardı. Ancak Atalay'ın açıklaması beklentisi sekiz bin iki yüz elli ila on bin lira arasında olan vatandaşlar tarafından tepki topladı. Asgari ücret maratonu başladı. İşte ilk açıklamalar. Asgari ücret maratonu başladı. İşte ilk açıklamalar. Tepkiler üzerine açıklama yapan Atalay, açlık sınırını sanki asgari ücret olarak kabul etmişiz gibi bir algı oluşturulmaya çalışıldı. Ben pazarlık masasında bana sorulduğunda, açlık sınırı ortada, ben bunun üzerini konuşacağım demek istedim, dedi.